Muhammed Ali dünya boks tarihinin bana göre en önemli boksörüydü ki efsaneydi yani Muhammed Ali. Hele ki Vietnam Savaşı'na katılmadığı için elindeki tüm lisansların alınıp boks yapması engellendi. 3 sene boyunca. 3 sene sonra ne yaptı? Çıktı demir yumruk. Foreman karşısına çıktı ve yenilmez Foreman ki yaşça da küçüktü. Ne yaptı Foreman'ı? Knockout ederek bir efsane oldu. Dünyanın bir numarası oldu. Ki o zamanlar doktorları ona boksu bırakmak zorunda olduğunu söyledi. Çünkü o maçtan sonra nörolojik problemler başlamıştı ve aynı zamanda böbreklerinde de sorun vardı. Ama Muhammed Ali dinlemedi. Zirvedeydi ve dövüşmeye devam etti. Daha sonra da hayatında belki 4 defa mı 5 defa mı ne ringe çıkmış olan, sanırım yanlış hatırlamıyorsam kitabında Spinks denilen boksöre bütün kemerlerini teslim etti. Yani zirvedeyken bırakması gerekiyordu. Sağlık sorunları başlamıştı ve en tepedeydi. Bırakmadı ve ondan çok çok daha güçsüz olan rakibine bütün kemerlerini teslim etti. Muhammed Ali devam etti mi boksa? Evet. Gene bırakmadı. Gene bırakmadı. Azim onun peşinde. Yani çok azimliydi ve azim bir yerden sonra ne yapmaya başladı? Onu hırpalamaya başladı. Çok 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 kötü yerlerde dövüştü. Daha sonra da zaten nörolojik hastalığı yükselmeye başladığında kötü bir şekilde boksu bıraktı. Muhammed Ali'nin hayatı bence bir trader için kesinlikle okunması gereken bir hayat. Çünkü bizim işimizde karar vermek çok önemli. Ve zirveler çok önemli. Hani deriz ya, trader bir yerden girdiği herhangi bir pozisyonu bir yerden çıkmak zorunda. İşte bu da zirve noktalarından artık ayrılması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Onun için trader giriş yerine odaklandığından çok aslına bakarsanız çıkış yerine odaklanması lazım. Yani işleminin en zirve noktalarına yakın hissettiği yerden pozisyondan ayrılması gerekir. Yoksa ne olur? Bütün elde ettiği karı tekrar piyasaya verir. Hatta pozisyonlarından zararlı çıkar. Bizim için giriş yerleri önemli. Evet, kabul ediyorum ama çıkış yerleri bir trader'ın çok çok daha önemli arkadaşlar. Çünkü zirveyi görürsek, zirvenin yakınlarında geziyorsak mutlaka iyi bir yerden çıkmamız lazım. Yoksa bütün karlarımızı ne olacak? Piyasaya teslim edeceğiz. Gel seninle şimdi bakalım işlemimize. Bugün gerçi çok dalgalı bir piyasa vardı. BIST 100 bugün %0.7, 0.8 aşağı yönlü eksideydi. Öyle açıldı, öyle devam etti ve daha sonra tekrar toparladı. Artı 0.3 yukarı çıktık ve şimdi yatay seyrediyoruz. Şu anda piyasa devam ediyor ama tabii ben işlemimden çıktım. Şimdi mesela pek gayrimenkul ortaklığıyla da girdiğim işlemi anlatayım arkadaşlar. Şimdi bakın, hep diyoruz ya girdiğimiz yer evet çok önemli. Sistemler hep girdiğimiz yer üzerine kurulur. Yani iyi bir giriş noktası bulmak. Ama önemli olan trader'ın arkadaşlar iyi bir çıkış noktası bulması lazım. Bakın şimdi bugün piyasa şöyle baktığımızda mesela Peker bakın açtığı yerden görüyor musunuz şurayı? Açtığı yerden neredeyse yaklaşık olarak 0.6 eksi de açtıktan sonra piyasa o kadar fazla alım geldi ki bakın tepe noktası %8,5'a varan artıya çıktı. Tabi devamlı piyasayı izlediğimizde bunun trende girip girmeyeceği çok önemliydi. Daha sonra bakın geri çekilmeler başladı. Geri çekilme devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Buralarda arkadaşlar bizim için pozisyona girdiğimiz zaman şöyle düşünelim. Gün içi trade yapıyoruz. Benim şurada pozisyona girdiğim zaman bu zaten açılıştan, pardon şuradan açılış tamam. En sonunda kapanıştan bugün neredeyse zaten tavana kadar çıktığı bir fiyat var. Yaklaşık olarak herhalde 9.10'dan da tavana 9.12 miydi? Şöyle bakalım. 9.15 gibi de tavan fiyatı var şurası. Bakın şimdi. Ortalama bir kendimize hesap yaptığımızda ben bu bölgelerden işleme girsem şuralardan öyle bir stop mesafesi kurgulamam lazım ki kendime, yani zarar durdurma yeri. Onun bana küçük zarar durdurup benim daha büyük ne yapmam lazım? Kar almam lazım. Dolayısıyla şuraya baktığımızda bu %10'dan tavan olmayacak mı? Bunun zaten yukarısına çıkamıyor. O zaman ben buralardan girdiğim işlerin risk ödül oranı, beni seyrediyorsan diğer videolarımı da mutlaka seyret. Tüm videolarımı hepsini bir araya getirmen lazım. Risk ödül oranı benim istediğim seviyede değil. Yani bu kadar risk alsam ödülüm çok az. Dolayısıyla o zaman ne bekliyoruz? Piyasayı devamlı incelerken gün içi trade'lerde bunu bir kenara aldım. PEGGO, Pekel Gayrimenkul ve çekilmeye devam ediyor aşağı doğru. Bakın şimdi hareketli ortalamalar arkadaşlar bizim için önemli. Ben çünkü hareketli ortalama nedir? Çok basit söylersek fiyat hareketli ortalamanın çok yukarısına gidebilir. Fiyat hareketli ortalamanın çok aşağısına gelebilir. Ama eninde sonunda fiyat olağan ortalama fiyata geri döner. Hep budur bizim şeyimiz. Biz niye olağan ortalama fiyatı geri dönmesini istiyoruz? Çünkü yukarı çıktığında, yani hareketli ortalamadan uzaklaştığında çok alınmış yerlerde geziyor piyasa. Yani satıcılar baskın gelebilir. Hareketli ortalamanın altından çok uzaklaşmışsa, hareketli ortalamaya aşağı yönlü çok uzaklaşmışsa bu sefer de çok fazla satıcıların yoğun olduğu, ben de satarsam zarar edebilirim çünkü alıcılar gelebilir. Yani tekrar fiyatı hareketli ortalama seviyelerine getirebilir. Yani ortalama fiyata çekebilir. O zaman benim için en iyi giriş yerleri nereler? Hareketli ortalamalarımın yakınlarındaki yerler. Yani bu bölgeler veya bu bölgeler. Şimdi hareketli ortalamaları ben burada işte 20 kullanıyorum, 50 kullanıyorum, 100 kullanabilirsiniz, 200 kullanabilirsiniz veya daha kısa işlemlere giriyorsanız 9'luk bir hareketli ortalama da kullanılabilir. Bakın şimdi. Peki bu hisse senedinin geçmişine şöyle bir bakalım. Mesela bakın şimdi. Ortalama ayın 25'inde bakın hareketli ortalamadan uzaklaştığı zaman görüyor musunuz şu bölgeyi? Hatta biraz daha büyüteyim. Her hisse senedinin kendine, her enstrümanın, her piyasanın kendine öz karakteristik özellikleri olabilir. Bakın şimdi gene açılışta çok fazla yukarı çıkıyor. Daha sonra ne yapıyor? Geri çekilmeler devam ediyor. Görüyor musunuz böyle? Neredeyse açılıştan Tekrar 8.8 yani tavana kadar çıktıktan sonra geri çekiliyor. Tıpkı bugün gibi. Dolayısıyla bakın geri çekilmeler devam ediyor. Bakın hareketli ortalamama gelip fiyat tekrar yukarı yönlü birinci dalgasını yapıyor ve daha sonra ikinci dalgasını yapıyor. O zaman tıpkı bugün gibi geçmişte bir karakteristik özelliği olan bir hisse senedi belki bugün de aynı özelliği yapacak. Dolayısıyla bugüne geldiğimizde bakın şimdi tekrar aynı şekilde açtığı yerden aşağı doğru çok az bir satıcı gelip tekrar ne yapıyor? Fiyat piyasayı bu hisse senedin yukarı çekiyor. Daha sonra bakın geri çekilmeler başlıyor. Bakın şu bölgeler önemli. Bu bölgelere girdiğimizde trader yavaş yavaş artık mesela 5 dakikalık şu anda mum çubukları, tabii 1 dakikaya da girip pozisyona, 1 dakika da çok önemli. Şimdi 5 dakikada analiz yapıyorum ben sana. 1 dakikaya girip de işlemleri de yakalayabilirsiniz. Gün içi trade yapıyorsanız arkadaşlar hızlı olmak zorundasınız. Bu bunun raconu. Yapılacak bir şey yok. Dolayısıyla bakın burada geri çekilmeler geliyor. Bak buraya doğru indi. Buraya da inebilir veya buradan başka bir yüzlük hareketli ortalama gitse buraya da inebilir. Önemli olan buralarda veya buralarda veya buralarda alımın gelip gelmediğini anlayabilmesi bir trader'ın. Bakın mesela bu hareketli ortalamama gelen fiyatı görüyor musunuz? Bakın kuyruk bırakıyor. Burada açıyor, yükseğini yapıyor. Daha sonra satıcılar baskı geliyor ama daha sonra alıcı gelip 5 dakika içerisinde şu 5 dakikalık mum da burada kapatıyor. Bakın şu kadarlık bir kuyruk bırakıyor. Bu kuyruk ne oluyordu bizim için? Benim mum çubukları videomu mutlaka seyredin. Alıcıların satıcılı bir mum olmasına rağmen alıcıların geldiğini bana yavaş yavaş seziyor. Bakın tekrar bakın kuyruk veriyor. Tekrar yukarıda kapatıyor bu sefer. Bakın tekrar yukarıda kapatmaya başlıyor. Yani mum çubuğu burada açılışı burası, yükseğini buraya yapıyor. Bakın kapanışı açılışının da üstünde. Yavaş yavaş artık alıcılar gelmeye başlıyor. Bakın şu mum çok önemli. Açtığı yer ve en üstte kapatıyor. Bu 5 dakika içerisinde piyasa açtığı ve kapattığı yer o 5 dakikanın en üstü. Bakın bu da öyle. O zaman şurada artık piyasaya alıcıların geldiğini yavaş yavaş anlıyorum. Dolayısıyla ilk gireceğim yerler benim mesela şu bölgeler ki zaten buralara yakın bir yerde pozisyon almışız. Bakın şuradaki de kuyruk önemli ve bu mum da önemli bir mum. Biz buna ne diyoruz? Ben buna ne diyorum? Pin bar, yani toplu iğne. Dolayısıyla aşağıdaki kuyruğu fazla alıcılı bir mum. Dolayısıyla girdiğimiz yerlerde buralar olabilir. Şimdi öyle veya böyle bir sisteme bağlı olarak girdiğimizi farz edelim burada. Yani birçok sistem videolarım var arkadaşlar. Bakın bir sürü mutlaka karıştırın strateji videolarım var. Diyelim ki pozisyona girdik. Burada en önemlisi trader burada girdiği pozisyondan nereden çıkması lazım. Şimdi en başta ne dedik?
Eğer Borsa İstanbul'da işlem yapıyorsam bu hisse senedi %8'e kadar çıktıysa veya %7'ye kadar çıktıysa ve geri çekilme yapmaya başladıysa olası en yüksek nereye çıkabilir? Tekrar %10'a çıkabilir. Dolayısıyla oralar artık bizim top noktalarımız. Oralara gelmeden önce benim pozisyondan bir şekilde ayrılmam gerekiyor. Çünkü neden? Ben ertesi güne pozisyon bırakmak istemiyorum. Yani ya tavanda şöyle de diyebiliriz ya ben tavandan satarım. O da olabilir ama benim genellikle yaptığım sistemlerde benim genellikle kullandığım herhangi bir enstrüman Borsa İstanbul'da tavana çıkmadan ben pozisyonumu kapatırım. Şimdi buraya baktığımızda gün içinde bakın böyle şöyle yapalım. Şunu da silelim. Burada gün içinde bakın bu hisse senedi açıldıktan sonra nereye ne kadar yapıyordu? Şöyle bakalım ortalama. Ne kadar yapmış? Tepe noktası %7.93 gibi %8 diyelim biz buna. Dolayısıyla bu bölgeden sonra ne yapıyor? Fiyat geri çekilmeye başlıyor. Geri çekilip de alıcılar geldiğinde olası ihtimalle sana soruyorum. Nereden satışlı gelebilir? %10 tavana da çıkabilir. %9'dan, 9.5'tan da gelir. 9.8'den de gelir. 9.9'dan da gelir. Gelmeye de bilir. Tavan yapar. Buradan satıcıların gelebileceği olasılıklar içinde çok yüksek bir oran. Çünkü ilk defa buradan satış yemiş. O zaman ben burayı çizersem kendime şöyle bir yer. Bakın şu çizgiyi görüyor musunuz şöyle? Böyle çizersem benim pardon demek ki benim zirve noktam buralar. Yani bir şöyle düşünebiliriz Muhammed Ali gibi. Senin zirve noktan Foreman'da. Çünkü zaten yaşlanmıştın. Artık o zaman yavaş yavaş bu kemeri de bu kadar devlet sana yüklenirken kazanıyorsun. Bir efsane olmuşsun, halk kahramanı olmuşsun. Orada bırakacağın yer orasıydı diye düşünüyorum. Benim de pozisyondan çıkacağım yer burası. Dolayısıyla ben buraya gelmeden de iyi bir risk ödül oranıyla bu pozisyondan çıkmam lazım. Ben burada bakın şurada girip de şu dibin altına stop koyuyorsam, yani burası benim yüzde bilmem kaçım olabilir, sizin de olabilir. O herkesin değişir. Dolayısıyla şu bölge kazanç bölgem bana riski attığımdan daha fazlasını kazandırması lazım. Değil mi? Öyle değil mi? O zaman ne diyoruz biz? Benim zirve noktam buralar olduğuna göre ben pozisyonumu fiyat bu bölgeye gelmeden bir şekilde bakın buradan da kapatılabilir. Buradan da kapatılabilir. Buradan da, buradan da, buradan da. İşte burada en önemlisi aldığım riskten daha fazla kazancı bana sunan bir pozisyon olması lazım ve bana göre o günün zirvesini yaptıktan sonra geri çekildiği için zirvenin yakınlarına daha gelmeden orası benim bugün içinde bu enstrümanda zirve noktam, pozisyondan çıkmam lazım. Yani her zaman giriş yerlerine odaklanıyoruz. En iyi giriş yerini bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar en önemlisi aslına bakarsanız giriş yerinden daha önemlisi çıkış yerleri. Muhammed Ali açın kitabını bence bir okuyun. Zirvede bırakmaya, zirveye yakın yerlerde bıraksaydı belki şimdi çok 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 daha bir efsane olurdu. Zaten efsane ama daha bir kahraman olurdu.
Mesela herhangi bir Galatasaraylı'ya bir sorun bakın. Ağzında tadı kalmıştır. Kimin kalmıştır? Hani benim yaşıtlarım varsa bir Hagi geldi Galatasaray'a geçti değil mi? Hagi daha da oynayabilirdi. UEFA kupasını aldı, Süper Kupayı aldı, bir anda bıraktı. Ya tadı damağımızda kaldı. Çünkü her şeyi başarmıştı. Ne yaptı? Galatasaray'da zirvede bıraktı. Şu anda düşünebiliyor musunuz? Galatasaray'da Hagi kadar Galatasaray'da bir efsane futbolcu var mı? Yok. Fenerbahçe'de bir Alex kadar bir efsane futbolcu var mı? Bence şu anda daha gelmedi. Dolayısıyla o zaman zirve noktalarımızı çok iyi hesap etmemiz lazım. Her zaman trader hep diyor ya, girerim en iyi giriş yerim. Burası en iyi giriş yeri. Giriş yerini bulmaktan işleme giremiyoruz. O kadar kurcalıyoruz, o kadar kurcalıyoruz. Ama en önemlisi girdikten sonra bakın zararla da çıkma yerini iyi bilmesi lazım. Zirve noktalarını iyi hesap edip oralarda piyasadan ayrılmasını da çok iyi bilmesi lazım. Kendini daha da geliştirmek istiyorsan www.sidardemirgil.com adresindeki eğitimlerime de beklerim. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Olasılık ve şanslar hep senden yana olsun. Allah'a ısmarladık. Bye bye.